Arkadaşlar merhaba, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. A Y T Coğrafya Genel Tekrarı'nın dördüncü ve son videosunu çekeceğiz. İlk üç videoyu izlemediyseniz lütfen izleyin arkadaşlar. ÖSYM'nin sorabileceği en tipik soruları, en tipik konuları özetlemiş olduk. E tabii ki de bütün konulara değinemedik arkadaşlar. Sadece en önemli konulara değinmiş olduk. Bu da son videomuz olacak. Dördüncü videomuz olacak. Merakla beklediğiniz, ilk videodan beri yorumlara yazdığınız bölgesel ve küresel örgütlere bakacağız arkadaşlar. Küresel ve bölgesel örgütleri bugün hep birlikte işleyeceğiz. Ee, ÖSYM'nin son üç yıldır soru kaçırmadığı bir yerdir. Her sene mutlaka soru sorduğu yerdir son üç yıldır arkadaşlar. Bu sene de iki bin yirmi birde küresel ve bölgesel örgütlerden soru gelebilir. O yüzden biraz daha ayrıntılı bir şekilde bu videoyu sadece ona ayırdım. Lütfen dikkatli bir şekilde dinleyelim arkadaşlar. Hemen başlayalım hız kesmeden. Birinci örgütümüz nedir? Örgütlere baktığımız zaman küresel ve bölgesel örgütlerde ilk önce küresel örgütler olarak dünya çapında dünyayı etkilemiş örgütler olarak bakacağız. Birinci örgütümüz Birleşmiş Milletler'dir arkadaşlar. Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yani bin dokuz yüz kırk beşte dünya barışını korumak amacıyla kurulmuştur. Bakın İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir de tarih bilgilerinizden hatırlayacaksınız, karıştırmayın. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti kuruldu. Aynı amaçla kuruldu. Dünya barışını korumak amacıyla kuruldu. Peki koruyabildi mi? Hayır. Nereden anlıyorum? Çünkü İkinci Dünya Savaşı çıktı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da barışı korumak için ne geldi arkadaşlar? Birleşmiş Milletler. Bakın tekrar ediyorum. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Milletler Cemiyeti, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ise Birleşmiş Milletler, e, kuruldu diyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar ilk kurulduğunda elli bir üye sayısı vardı. Daha sonra baktığımız zaman yüz doksan üç üye, e, sayısına ulaştı. yüz doksan üç üye dünyada en fazla üyeye sahip olan örgüttür Birleşmiş Milletler. Tekrar ediyorum, dünyada en fazla üyeye sahip olan örgüt Birleşmiş Milletler'dir ve Türkiye'de kurucu üyedir. Unutmayın bunları. bir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuştur. Barışı sağlamak amacıyla kurulmuştur. iki. En fazla üyeye sahip ülkedir. Türkiye'de kurucu üyedir Birleşmiş Milletler'e. Devam ediyorum. Birleşmiş Milletler'in çatısı altında bir sürü örgüt var. Nelerdir? UNESCO, Bilim ve Kültür Örgütüdür. Yine F A O dediğimiz Gıda ve Tarım Örgütüdür. Bunları eşleştirmeleri de görürsünüz. ÖSYM sorar mı pek sanmıyorum ama en azından vermek istedim. E, riske atmayalım. UNICEF çocuklara yardım, yetim çocuklara yardım fonu olarak geçmektedir. Yine Dünya Sağlık Örgütü'nü görmekteyiz arkadaşlar.
Uluslararası Çalışma Örgütü ve I M F Dünya Para Fonu, e, Uluslararası Para Fonu. Bunlar küresel örgütler arasında bulunan, Birleş, pardon, Birleşmiş Milletler'in altında bulunan örgütlerdir. Arkadaşlar o zaman Türkiye Birleşmiş Milletler'e üye ise ki üye, e, bunların hepsine de Türkiye üyedir arkadaşlar. Lütfen unutmayalım bunları. Güvenlik Konseyi, e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne baktığımız zaman beş tane daimi üye vardır ki bunlar çok çok önemli. on tane de geçici üye bulunmaktadır. beş daimi üye içerisinden A B D, İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin. Ben bunu nasıl kodlayacağım? Şöyle firça diye kodlayacaksınız. Bakın şöyle firça diye yazamadım ama şöyle Fransa, İngiltere, Rusya, Çin. Bakın şunu Almanya diye karıştırmayın sakın. Firçadaki A A B D'dir. Tekrar ediyorum. Bu beş tane ülkeyi lütfen bilelim. Ne demiştik? Firça diye kodlayın. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve A B D. Hocam bunların ne özelliği var? Arkadaşlar bu beş ülke dünyada herhangi bir karar alınacaksa bu beş ülke alınıyor. Hani e, hepimizin duyduğu bir söz vardır. Nedir? Dünya beşten büyüktür sözü. İşte o beş ülke bu beş ülkedir arkadaşlar. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve A B D'dir. Peki bunların özelliği ne? Arkadaşlar herhangi bir karar alındığında bu beş ülkeden birisi eğer hayır yanıtını verirse o karar, o karar alınmaz. Bakın A B D evet dedi diyorum. İngiltere evet dedi. Fransa evet dedi. Rusya evet dedi. Çin hayır dedi. O karar çıkmaz arkadaşlar. O yüzden ülkelerin veto yani geri çevirme hakkı vardır. Bir karar alınacağı zaman ya beş ülkede evet diyecek ya beş ülkede hayır diyecektir. Ve bu yüzden e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin demokratik olmadığı söylenir ki doğrudur. Çünkü burada bir çoğunluk yok arkadaşlar. Sadece bir ülke evet ya da bir ülke hayır demesi e, bütün kararların veto hakkısına sahip olmasını gösteriyor. Ya hepsi evet diyecek ya da hepsi hayır diyecektir. Firça kodlamasını unutmayın arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Fransa, İngiltere, Rusya, Çin, A B D unutmayalım. Geldim bir diğer örgüte, İslam İşbirliği. Zaten arkadaşlar bunları adından da çıkartırsınız. İslam İşbirliği adı üstünde bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Rabat'ta, Fas'ın başkenti Rabat'ta kurulmuştur. elli yedi tane üyeye sahiptir. E, adı üstünde İslam aleminin tek çatı altında toplandığı kuruluştur diyeceğiz. Geldim NATO'ya. NATO önemli arkadaşlar. Neden? NATO ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ne için kurulmuştur? Sovyetler Birliği'ne karşı Sovyetler Birliği'nin Avrupa'da güvenliği korumak amacıyla kurmuştur. Kim kurdu? A B D kurdu. A B D öncülüğünde kurulmuştur. Tekrar ediyorum. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Sovyetler Birliği'nin Avrupa'ya güvenliği için kurulmuştur. A B D öncülüğünde kurulmuştur. A B D Avrupa'yı korumak için kimden koruyor? Sovyetler Birliği'nden korumak için kurmuştur. Peki size bir soru. Tarih bilgilerinizden hareketle size bir soru. A B D Rusya'ya karşı so-, e, NATO'yu kurmuştur. Peki Sovyetler Birliği NATO'ya karşı hangi örgütü kurmuştur? Bakalım yorumlara yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Tekrar ediyorum soruyu. A B D e, Sovyetler Birliği'ne karşı NATO'yu kurdu. Peki NATO, pardon, Sovyetler Birliği buna karşılık neyi kurdu? Hangi örgütü kurdu? Bunu yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Türkiye arkadaşlar e, NATO'ya nasıl üye oldu? Şu şekilde üye oldu. E, Kore Savaşı çıktı ve Kore Savaşı'nda biz askerlerimizi gönderdik. Zaten hepimizin bildiği şekilde burada başarılı bir şekilde mücadele ettiğimizden dolayı bin dokuz yüz elli iki yılında biz nereye gittik? NATO'ya gittik. Bakın NATO'yu sadece NATO olarak bilmeyin. Açıklamasını da bilin. ÖSYM böyle de sorar. Kuzey Atlantik Antlaşması. Kuzey Atlantik Antlaşması NATO'dur. NATO hakkında ne bileceğim? Tekrar ediyorum. bir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'yı S S C B'den korumak amacıyla A B D öncülüğünde açılmıştır. Türkiye Kore Savaşı'ndaki başarılarından dolayı bin dokuz yüz elli iki yılında katılmıştır. E, üye ülkelere baktığımız zaman A B D, Kanada, Türkiye, Yunanistan, İspanya gibi örgütler, Fransa, İtalya gibi, İzlanda gibi ülkeler vardır burada arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi. Devam ediyorum OPEC. OPEC yine çok çok önemli bir örgüttür. OPEC örgütüne baktığımız zaman petrol ihraç eden ülkeler örgütüdür. Zaten size açıklamasını vermez. Açıklamasını verirse soruyu çok basit bir şekilde yaparsınız. OPEC diye bilin. OPEC deyince aklımıza ne gelecek? Petrol ihraç eden ülkeler örgütüdür. Bakın aşağıdaki verilenlerden hangisi belli bir doğal kaynağa bağlı olarak kurulmuştur derse OPEC'tir. Petrole bağlı olarak kurulmuştur derse OPEC'tir diyeceğiz. Peki petrole bağlı olarak kurulmuşsa o zaman arkadaşlar petrol olan ülkeler katılır. Doğru mu? Doğru. O zaman ne diyeceğiz? Türkiye buraya üye değil. Neden? E çünkü petrol yok ülkemizde. E bakın üye ülkelere bir bakın Allah aşkına. Venezuela dünyada petrol rezervinin en fazla olduğu ülkedir Venezuela. Unutmayın. İran, Irak, e, Suudi Arabistan petrol üretiminin bir numarasıdır. Suudi Arabistan. Bakın petrol üretimi Suudi Arabistan, Venezuela rezerv bakımından en yüksektir. Kuveyt, Endonezya, Libya, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Nijerya, Cezayir, Ekvator, Gabon gibi dünyadaki önemli petrol ülkeleridir bunlar. Petrol ihraç eden ülkeler birliği e, Venezuela'da kurulmuştur. OPEC petrol. OPEC petrol. Türkiye'de petrol var mı? Yok. O zaman Türkiye OPEC'e üye mi? Değil. Bakın Türkiye'de petrol yok dedim ama şöyle e, Batman'da var ama çok az var. Buradakilerin yanına kıyasla yani denizde damla gibi bir şeydir bizdeki petrol. Geldim diğerine, O E C D.
İktisadi İşbirliği ve Gelişme Teşkilatı olarak geçiyor arkadaşlar. O E C D e, ekonomik bir örgüttür. Ekonomik kalkınma örgütüdür. Ekonomik örgüt olduğunu bilin. bir. iki. A B D ve Kanada da buraya katıldı ve Türkiye kurucu üyedir. Bakın Türkiye'nin kurucu üye olduğunu iki tane şey söyledim. bir. Birleşmiş Milletler Türkiye kurucu üyeydi. Bir de O E C D Türkiye'nin kurucu üye olduğu örgüttür arkadaşlar. Lütfen unutmayalım. Ekonomik bir örgüt olduğunu O E C D'nin A B D ve Kanada'da katıldı buraya ve Türkiye kurucu üyedir. Geldim I M F'ye. E zaten biz bunları artık sık sık haberlerde görüyoruz. E, Uluslararası Para Fonu genellikle finansal açıdan e, ülkelere yardım e, açısından veriyor. Borsa, döviz kurları finansal destek sağlamak amacıyla kurulmuştur I M F. Yine Greenpeace, Greenpeace'e baktığımız zaman arkadaşlar yeşil barış anlamına gelmektedir. Çevre duyarlılığıdır. E, çevre duyarlılığını arttırmak amacıyla kurulmuştur Greenpeace, Yeşil Barış. Çok fazla uzatmıyorum bunları çünkü çok e, söz edilecek bir şey değil arkadaşlar. İsimlerinden zaten çıkartırsınız bunları. Geldim ikinci bölgesel örgütlere ki Avrupa Birliği. Bakın buraya yazıyorum, iki bin yirmi birde sorusunu beklediğim bir örgüttür Avrupa Birliği. Neden diye sorarsanız şundan dolayı hemen oraya geleceğim ama öncesine bir bakalım. iki bin yirmi birde Avrupa Birliği'ne soru gelebilir arkadaşlar. Bölgesel örgüttür Avrupa Birliği. Neden? E sadece Avrupa'yı kapsar. Belli bir bölgeyi kapsıyorsa bölgesel birliğidir. Avrupa Birliği arkadaşlar yirmi yedi ülkeden oluşmaktadır. Avrupa kıtasında bulunan siyasi ve ekonomik bir örgüttür. Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman ilk başta kömür ve çelik topluluğu olarak altı ülke ile çıktı. Bakın bunları da unutmayın. Belki sorar, ayrıntıdır ama belki sorar. Belçika, Almanya, Fransa, Hollanda, Lüksemburg ve İtalya'dır arkadaşlar. Zaten şunlar bakın genel kültür bilgisi olsun. Belçika, Hollanda ve Lüksemburg Benelux ülkeleri olarak geçiyor. Belçika, Hollanda, Lüksemburg Benelux ülkeleri olarak geçiyor. Şöyle B, N ve Benelux ülkeleri olarak geçiyor. B Belçika, N Hollanda, Lüx de Lüksemburg. Benelux ülkeleri Belçika, Hollanda ve Lüksemburg. Yanına kim almışlar? Almanya, Fransa ve İtalya'yı almışlar. Aşağıdaki verilenlerden hangisi Avrupa Birliği'nin kurucu üyeleri arasında yer alır diye sorarsa ya da yer almaz diye sorarsa burada İngiltere bakın çok çeldiricidir. İngiltere yer almaz. İngiltere Avrupa Birliği kurucu üyeleri arasında yok arkadaşlar. Lütfen unutmayın. Çeldirici bilgilerdir. Ö S Y M bu tarz bir soru sorabilir. Devam ediyorum. Şuradaki bunları söyledikten sonra devam ediyorum. Maastricht Antlaşması. Bakın bu genel kültürde de gelebilir. Genel kültür kısmında da gelebilir. Baktığımız zaman Avrupa Birliği adını almıştır Maastricht Antlaşması'yla. Daha sonra arkadaşlar Türkiye bin dokuz yüz elli dokuz yılında Buraya başvuru yapmıştır. Yıl iki bin yirmi bir, hala üyelik başvurumuz devam ediyor. Hala Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değil arkadaşlar. Unutmayın. Türkiye Avrupa Birliği'ne üye değil. Hala üyelik başvurumuz devam ediyor ama üye değiliz. Geldim en önemli cümleye. Bakın iki bin yirmi güncelidir. iki bin yirmide Brexit Antlaşması'yla, bakın antlaşmanın ismi de önemli. Brexit Antlaşması'yla İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılmıştır. iki bin yirmi güncel bilgisidir. Lütfen unutmayın. O yüzden iki bin yirmi birde çıkabilir diyorum. ÖSYM güncelleri soruyor. ÖSYM güncelleri seviyor arkadaşlar. iki bin yirmide Brexit Antlaşması'yla İngiltere A B D'den ayrıldı diyeceğiz. İngiltere A B D'den ayrıldı. Peki Avrupa Birliği'nde olup da böyle büyük ülkelere baktığımız zaman hangi ülkeler yok? Onlara bir bakalım. Aşağıdaki verilen ülkelerden hangisi Avrupa Birliği'ne üye değil gibi sorularda hangisi? İngiltere çıktı. iki bin yirmide çıktı. Değil mi? Zaten arkadaşlar ben size İngiltere için ne dedim? İngiltere şuradaki altı ülkeden biri değil. Yani kurucu ülkeden biri değil. Kurucu ülke zaten çıkmaz ki. İngiltere kurucu ülke değil. iki bin yirmide Brexit Antlaşması'yla çıktı. Üye olmayanlar İngiltere. Norveç arkadaşlar, Norveç iki kere halk oylaması yaptı. Kendi halkı oylama yaptı. Avrupa Birliği'ne katılalım mı? Halkı iki kere reddetti arkadaşlar. İki kere hayır oyu çıktı. Norveç de üye değildir. İsviçre. Arkadaşlar İsviçre dünyanın en bağımsız ülkesi olarak geçiyor. Unutmayın, İsviçre dünyanın en bağımsız ülkesi olarak geçiyor. Avrupa Birliği'ne de üye değildir. Yine İzlanda da Avrupa Birliği'ne üye değil. Koy beşincisini, fıstık gibi soru olur arkadaşlar. İngiltere, Norveç, İsviçre, İzlanda Avrupa Birliği'ne üye olmayan ülkeler arasındadır. Yine Türkiye'de üye değil, zaten bunu söylemiştim. Devam ediyorum. K İ, diğer ismine Karadeniz Ekonomik İşbirliği Örgütü. Zaten bunları çıkartırsınız arkadaşlar adından. Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin ekonomisini arttırmak amacıyla kurulan bir örgüttür. Karadeniz Ekonomik İşbirliği. Burada neyi sordu ÖSYM? Şunu sordu. Aynı bizatihi soru buydu. Ta kaç yılında sorduğunu bilmiyorum ama çıkmış sorulara bakarsanız bunu görürsünüz. Aşağıdaki verilen ülkelerden hangisi Karadeniz'e kıyısı olmamasına rağmen Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye olan ülkeler arasındadır diye bir soru sordu. Ermenistan, Moldova, Yunanistan, Arnavutluk, Azerbaycan beş ülke Karadeniz'e kıyısı olmamasına rağmen Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye olan beş ülkedir. Tekrar ediyorum. Ermenistan, Moldova, Yunanistan, Arnavutluk ve Azerbaycan. Lütfen unutmayın. ÖSYM bir kere sordu, bir daha sorabilir. AGİT, buraya çok fazla bir şey almadım AGİT'le ilgili. Soru geleceğini pek sanmıyorum. Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'dır. Bölgesel nitelikte olduğunu bilin arkadaşlar. Bunun için koydum sadece. Bölgesel nitelikte olduğunu bilin.
Geldim Türksoy. E, Türksoy'a baktığımız zaman işte uluslararası Türk kültürünü geliştirmek, Türk dil ailesini ve dillerini e, ya da Türk Türkçe konuşan nüfusa sahip olduğu yerlere kültürel bir örgüttür. Daha çok uluslararası kültürel bir örgüttür. NAFTA, Kuzey Amerika'daki serbest ticari bölgesidir. üç ülkeye sahiptir NAFTA. A B D, Kanada, Meksika. Bunun bir de Güney Amerika'daki kısmı var. Comecon. Comecon yazamadım oraya. Şuraya yazıyorum. Comecon. Comecon var arkadaşlar. Comecon'da Güney Amerika'daki ülkeler. Tamam mı? NAFTA Kuzey Amerika, Comecon Güney Amerika. Bunlar bölgesel örgüttür. NAFTA'da hangi ülkeler yer alır derse A B D, Kanada, Meksika. NAFTA, A B D, Kanada, Meksika, NAFTA. Tamam mıdır? Unutmayın. Comecon'da Güney Amerika ülkeleri diyeceğiz. Güney Amerika'daki bulunan ekonomik bir örgüttür Comecon. G yirmi ülkeleri dünyanın en gelişmiş yirmi ülkesini barındırmaktadır arkadaşlar. Dünyanın en büyük ekonomisi on dokuz ekonomisi ve Avrupa Birliği'nden oluşur. G yirmi, Group of yirmiden G yirmi olarak bilinir. Ee, yaklaşık dünyadaki ekonominin yüzde yetmişi, yüzde sekseni neredeyse bu yirmi ülkededir arkadaşlar. on dokuz ülke artı Avrupa Birliği'ndedir dünyanın yüzde yetmiş, yüzde seksen ekonomisi. Türkiye'de G yirmiye üyedir. Bakın unutmayın, Türkiye G yirmiye üyedir. D sekiz ülkeleri, yine D sekiz ülkelerine baktığımız zaman bu ekonomik işbirliği yine örgütüdür arkadaşlar. Burada Türkiye'de var. D sekiz ülkelerinde Türkiye'de var. Bangladeş, Endonezya, İran, Malezya, Mısır, Nijerya ve Pakistan, Türkiye. Bunlar hem D sekize hem de İslam İşbirliği Teşkilatı'na üyedir. Unutmayın, D sekiz ülkeleri Bangladeş, Endonezya, İran, Malezya, Mısır, Nijerya, Pakistan ve Türkiye hem D sekize hem de İslam İşbirliği Teşkilatı'na üyedir. E bir diğeri Bağımsız Devletler Topluluğu Rusya öncülüğünde kurulmuştur arkadaşlar. Rusya, Ukrayna ve Belarus öncülüğünde kurulmuştur. Ee, Sovyetler Birliği resmen yıkıldı. Bağımsız Devletler Topluluğu'yla. Bakın şuradaki önemli cümle şudur. Burası önemli. Rusya'nın bölge ve dünyadaki siyasetini korumak amacıyla oluşturulmuştur Bağımsız Devletler Topluluğu. E, bu da bu şekilde Türkiye üye değildir Bağımsız Devletler Topluluğu'na. Evet arkadaşlar, küresel ve bölgesel örgütleri bitirmiş olduk. Şöyle genel bir tabloda görmeniz açısından muhteşem bir tablo. Bakın e, küresel ve bölgesel örgütlere baktığımız zaman küresel örgütlerde Birleşmiş Milletler, kısa kısa genel tekrar ediyorum. Birleşmiş Milletler ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı korumak için kurulmuştu. Türkiye kurucu üyeydi arkadaşlar. yüz doksan üç üye vardı ve baktığımız zaman en fazla üye sayısına sahip ülkeydi. İslam İşbirliği Teşkilatı'na baktığımız zaman e, Türkiye'nin yine içerisinde olduğu İslam'ı geliştirmek amacıyla kurulmuştu.
Başka askeri örgütler Kuzey Atlantik Antlaşması dediğimiz NATO'ydu. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ya da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyelim. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, Sovyet e, Avrupa'yı Sovyetler Birliği'nden korumak amacıyla kurulmuştur NATO. Başka ne söyleyebileceğiz? Türkiye NATO'ya üyeydi. Neden? E çünkü bin dokuz yüz elli iki yılında nereye gitti? E, biz Kore'ye asker gönderdik. Bundan başarılı bir şekilde geri geldik. Bu şekilde NATO'ya Türkiye bin dokuz yüz elli iki yılında üye olmuştur diyeceğiz. Ekonomik örgütlere bakalım. Dünya Bankası, işte petrol ihraç eden ülkeler OPEC'ti değil mi? Petrol ihraç eden ülkeler Türkiye üye değildi. Bir de O E C D vardı. Türkiye'nin kurucu üye olduğu O E C D Ekonomik Gelişme Örgütü'dü. Ee, Türkiye kurucu üyeydi. Türkiye başka nereye kurucu üyeydi? Birleşmiş Milletler'e kurucu üyeydi. Yine Uluslararası Para Fonu ekonomik bir örgüttür. Çevreci örgüt Yeşil Barış, Greenpeace anlamına geliyor. Bu da bu şekilde. E, bölgesel örgütlere baktığımız zaman NAFTA Kuzey Amerika'ydı. A B D, Kanada, Meksika, e, NAFTA. Bir de ne vardı? Comecon vardı. O da Güney Amerika'ydı. Karadeniz Ekonomik İşbirliği söylemiştik zaten. AGİT, Avrupa Konseyi ve Türksoy dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, genel tekrar testlerimiz bugün sona erdi. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir kusurumuz olduysa affola arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ee, sınavda inşallah başarılı bir şekilde sınavı değerlendireceksiniz. İnşallah hayallerinize ulaşacaksınız. Ee, bu videonun P D F'ini de e, sizlerle paylaşacağım. Oradan birkaç kere daha tekrar edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.